Field Techno kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Arınç. Bugün sizlerle beraber yine bir Bluetooth kulaklık olan Lenovo markasına ait olan bu Bluetooth kulaklık X T seksen dokuz modelini sizlerle beraber detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Dilerseniz hızlı bir şekilde başlayalım arkadaşlar. İlk olarak kutumuza bakacak olursak arkadaşlar, şöyle yan kısımlarından mor ve, e, birazcık daha pembeye yatkın, e, çizgilerle yapılmış. Hani birazcık şık durması amacıyla yapılmış. Dediğim gibi şöyle ön kısmında sizlere gösterecek olursak da yani X T seksen dokuz True Wireless Earbuds olarak geçen bir model. Ee, üzerinde de görmüş olduğunuz gibi Çince vesaire farklı dillerde, e, satılabilen bir ürün aslında bu. Aynı zamanda bu ürün T R'de herhangi bir elektronik markette satılmamakta. Sadece internet üzerinde hepsi burada Trendyol ve benzeri e-ticaret sitelerinde bu tarz bir ürün satılıyor. Yani bu ürünü gidip de herhangi bir MediaMarkt gibi veya Teknosa gibi bir mağazadan almanız mümkün değil. Dediğim gibi arka kısmında da küçük küçük detaylarından bahsedilmiş. Yani bunların işte iki saatlik ve dört saatlik bir, e, aktif kullanım ömrü olduğunu, aynı zamanda da aktif gürültü engelleyici sistem olduğunu belirtilmiş. Bu görmüş olduğunuz kulaklık arkadaşlar yüz elli T L'lik bir fiyat bandı aralığında. Zaten kutuyu açtıktan sonra detaylarında da sizlere bahsedeceğiz. Dilerseniz bununla beraber hızlı bir şekilde şöyle kutumuzu açalım. Burada bir adet plastik kutu. Üzerinde, e, bandrol ve model numaralarının olduğu, aynı zamanda garanti belgesinin olduğu bir adet, e, tabii ki kullanım kılavuzu çıkıyor ama bu garanti belgesi Türkiye'de herhangi bir geçerliliği yok. O yüzden bunu fırlatabiliyoruz. Burada ürünümüz çıkacak. Burada da bir adet, e, üzerine direkt Type-C girişi bulunan bir şarj cihazı, beş wattlık bir şarj cihazı bırakılmış. Şöyle bu kabloyu bir yere koyduktan sonra da yaklaşık, e, yirmi beş santimlik bir, e, şarj kablosu olduğu söylemek mümkün. Bunun yerine kendi evinizde bulunuyorsa Type-C herhangi bir kablonuzu kullanarak da, e, bu detaylara ulaşabiliyorsunuz. Bir ürün bulunmamakta. Dediğim gibi, e, herhangi bir Türkiye'de bulunan, e, teknoloji marketleri bunu zaten satamıyor. E, satan mağazalarda dediğim gibi e-ticaret siteleri üzerinden yurt dışı alışıyla Türkiye'de satılıyor. Şöyle kutumuzun kapağını açalım. Ee, bu görmüş olduğunuz model siyah modeli. Aynı zamanda bunun beyaz ve asker yeşili olmak üzere toplamda üç farklı modeli bulunmakta. İlk başta da bahsettiğimiz gibi şöyle ürünümüzü kutudan çıkaralım. Kulağımıza da takalım. Sağ ve sol kulaklık olmak üzere. İlk başta da bahsettiğimiz üzere zaten üç veya dört saatlik bir aktif kullanım, e, sizlere sunuyor. Bunu yine kutuya taktığınızda ekstradan iki saatlik bir, e, kullanım süresi daha sizlere şarj olduktan sonra sağlıyor. Toplamda iki buçuk saatte de tamamen şarj olduğunu söylemek mümkün. Bu kulaklığın şarjının az gitmesinin sebebi de birazcık aktif gürültü engelleyici sistemi bulunması. Bu sistem sayesinde bazı, e, dışarıdan gelen sesleri keserek, e, sizin konuşmanızda hem size karşı taraftan gelen hem de sizin karşı tarafa giden konuşmanızın daha net olmasını sağlıyor. Bunun için de zaten her kulaklıkta kendine ait bir adet mikrofon ve birer adet de gürültü engelleyici sistem bulunmakta. Bununla beraber arkadaşlar isterseniz bir Bluetooth yardımıyla telefonumuza bağlanalım ve bir ses testi yapıp ürünümüzün detaylarıyla devam edelim.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi e, telefonumuz da geldi. Şu an e, bir kayıt altındayız. Siz de sol üst kısımda görüyorsunuz. Yeni bir cihazla eşleşmek için arama yapıyoruz. Şu an yakınımızda bulunan kullanılabilir cihazları bizlere gösteriyor. Şu an bekliyoruz. Aynı zamanda kulaklıklarımız dokunmatik arkadaşlar. Bunları da zaten detaylarından bahsedeceğiz ama dokunmatik sürümünü hani çok ekstra sesi azaltmak veya arttırmak için kullanamıyorsunuz. Sadece şarkıyı durdurup ilerletmek ve basılı tuttuğunuzda da iOS veya Google üzerinde bulunan, e, iOS'ta bulunan Siri, Google'da da bulunan Google, Google Asistan otomatik bağlantı yaparak devam ediyor arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar, e, dediğimiz gibi e, kulaklarımıza kulağımıza takmıştık. Şu an zaten e, Bluetooth sürümünde de görüyorsunuz Lenovo X T seksen dokuz direkt bağlantımızı gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Aynı zamanda sizlere daha iyi bir ses testi sunabilmek açısından iki farklı ses tonları geçeceğiz. İlk önce müziğimizi e, kulaklığımıza bağladıktan sonra sizlere e, aynı müziği YouTube üzerinden açacağız ve e, on beş saniyelik bir kısımda da kulaklıktan gelen sesleri size bir mikrofon yardımıyla daha net ve anlaşılır bir şekilde göstermeye çalışacağız. Tabii ki bu olay birebir net olmasa da hani sizlere daha iyi bir kullanım sizlere daha iyi bir kullanım detayı sağlamak için aynı zamanda da şu an telefonumuzla eşleştirdik. Ve aynı zamanda da şu an duyduğunuz üzere de Connected bağlantı onaylandığına dair bir bildirim geldi kulağımıza. Bununla beraber de YouTube'u açarak şu an arkadaşlar internet üzerinden tabii ki telifin olmayacağı bir müziği tercih etmek zorundayız. Sizlerin de bildiği üzere hani telif problemleri yaşamamak için. Şu an yaklaşık yüzde elli yüzde altmışlık bir ses seviyesinde müziği başlatmış durumdayım. Hani zaten gürültü engelleyici sistem açıktı. Sizlere daha net duyabilmek için birazcık daha sesi düşürmem gerekiyor. Şu an gayet kaliteli ve net bir ses sunduğunu söylemek mümkün. Neredeyse yüzde onluk bir ses seviyesine inmeme rağmen hani şu an gayet net bir şekilde iki kulaklıktan da sesleri duyabiliyorum. Bunun beraberinde de arkadaşlar yüksek ses seviyelerine çıktığında da herhangi bir cızırtı yapmadan bu görmüş olduğunuz kulaklığı rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Şimdi birazcık daha sesleri arttırıp aynı zamanda da size şu an itibariyle on beş saniyelik bir ses testi dinleteceğiz.
Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world you'll see.
Evet arkadaşlar, sesimizi biraz daha kısalım. Şu an görmüş olduğunuz gibi on beş saniyelik ses testini bir mikrofon yardımıyla sizlere yansıttık. Gayet hani dışarıdan gelen mikrofon da olsa sesin net olduğunu söylemek mümkün. Hani yüz elli T L fiyat bandında kullanabileceğiniz bir E, kulaklık için fiyat performans açısından diğer farklı kulaklıklarla karşılaştırdığınızda çok kaliteli bir ürün olduğunu söylemek mümkün. yüz elli T L bandında Xiaomi'nin Earbuds modelleri ve benzeri farklı markalarda da yüz elli T L bandında kulaklıklar bulunmakta. Tabii ki e, bir Apple veya bir e, J B L'in yüksek klasman ses performansını sizlere sunmasa da yüz elli T L performansında sizlere sunabilecek en iyi kulaklıklardan biri olduğunu söylemek mümkün. Tabii ki bu kulaklıkları alırken hani garanti süreçleri vesaire gibi sorunlar uzun vadede önünüze engel olarak çıkabiliyor dediğim gibi. Çünkü bu tarz ürünler yurt dışından buraya geldiği için garantileriyle pek firmaların ilgilendiğini düşünmüyorum açıkçası. Hani ilgileniyorum diyen de yalan söylüyordur. Çünkü yurt dışında satılan bir ürünü gelip Türkiye'de satın aldığınızda hani bu tarz bir garanti problemi yaşamanız çok normal. Söyleyebileceklerimiz de bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi arka kısmı ve ön kısmından, e, detaylarından bahsetmiştik. beş wattlık bir Type-C girişimiz mevcuttu. O da alt kısımda zaten görebiliyorsunuz. Herhangi beş wattlık bir adaptörü kullanarak da, e, bu kulaklığımızı şarj edebiliyorsunuz. Dilerseniz bununla beraber son kısma geçelim ve son kısım ile devam edelim.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bugün sizlerle beraber Lenovo firmasına ait olan bir Bluetooth kulaklığı sizlerle beraber detaylı bir şekilde inceledik. Aynı zamanda bu ürüne sahip olmak isterseniz videomuzun altındaki linklerden de bu görmüş olduğunuz ürüne herhangi bir e-ticaret sitesi üzerinden ulaşıp satın alabilirsiniz. Yani bu ürün hakkında söyleyebileceğim şeyler bu kadardı. Elimizden geldiğince, dilimizin döndüğünce bu görmüş olduğunuz ürünü sizlere tanıtmaya çalıştık. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup like atmayı unutmayınız. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.